Arkadaşlar şimdi burada bu şekilde bir arıza var. Bu arıza nedir? Şu görmüş olduğunuz teksi musluğu ne kadar sıkarsak sıkalım arkadaşlar, suyu kesmiyor. İçini değiştirdik. Daha önceleri suyu yine kesmedi. Şimdi bunun sıkıntısı nedir? Sökeceğiz, bakacağız. Tamiri yapılıyor mu, yapılamıyor mu? Tamirini yapıp nasıl yaptığımızı da size bu videoda göstereceğim. Tekrar yerine takacağız. Şimdi musluğu bir sökelim arkadaşlar. Şu kamerayı bir yere koyabilsek. Şu suyu. Vanası da kapatmıyor bunun. Bunu sökelim.
Arkadaşlar şimdi musluğu söktük. Bunun bir e, tamirini yapmak için odaya getirdim. Bakalım bu şekilde musluk olanlar, elinde olanlar tamir yapılabilir mi musluğun, yapılamaz mı? Şimdi buna bakacağız. Şimdi bunu bir sökmeye başlayalım.
Ee, bu musluğun sıkıldığı halde, tamamen kapatığı, kapatıldığı halde neden akmaya devam eder? Ee, içindeki salmastrayı değiştirdiğiniz halde neden akmaya devam eder? Ee, bunun tamiri yapılabilir mi? Bunu göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınızda şu tekli musluk bozulduğunda yapmanız gereken şey, ben bunu daha önce yaptım ve şu anda da yapıp da kullandıklarım da var. Verim aldığım için sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Köyde olur, dağda olur, bayırda olur, her yerde bu musluğun kullanıldığı her yerde arkadaşlar bu tamir yapılabilir. Şimdi pahalı bir durum. Geçen gün bir musluk sorduk. Yaklaşık yüz yüz elli civarında, T L civarında. Biz bunun tamirini nasıl yapıyoruz? Bunu size anlatmak istedim. Öncelikle arkadaşlar şurada yıldız vida var. Bunu biraz şöyle e, yıldız tornavidayla çıkardığınızda daha sonra da şu başlığı çekiyoruz, çıkarıyoruz. Eğer çıkmazsa yanlarından şuradan şu başlığın şu kenarlarına hafiften tıkladığınızda bu başlık çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar şu salmastrayı bir anahtar yardımıyla, kurbağacık yardımıyla şuradan söküyoruz. Şunu. Arkadaşlar şuradan bir kurbağacık yardımıyla şu şekilde tutuyoruz. Şunu çıkartıyoruz. İlk bakmanız gereken yer şu conta deforme olmuş mu olmamış mı? Conta eskimiş mi eskimemiş mi? Buna bir bakın arkadaşlar. Şu şekilde contanın durumuna bir bakın. Bunu değiştirebiliriz. İlk bakmanız gereken yer burası. Daha sonra arkadaşlar bir de en önemli yer musluğun içi. Şu görmüş olduğunuz contanın basmış olduğu yer. Şu kısım. Burası çok önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar musluğun şurası e, aşınmış. Aşındığı için bir de şurada var bir yara. Burası aşındığı için arkadaşlar ne kadar sıkarsak sıkalım şu görmüş olduğunuz salmastrayı e, musluğun içinden su akmaya devam ediyor.
Onun için burada nasıl bir tamir yapabiliriz? Dediğim gibi ilk önce şu contayı bir değiştirelim. Daha sonra da şu musluğun yarasını nasıl tamir ederiz? Bunu size göstermek istiyorum. Şimdi bunun tamirine geçelim. Arkadaşlar bunun için gerekli olan malzeme, ben e, şunu kullanıyorum. İran yapıştırıcısı diye geçiyor. İki tüp. Bunu kullanıyorum. İçinden şöyle iki tane şey çıkıyor. E, sıvı bir malzeme çıkıyor. Bunu kullanıyorum. Daha sonra da arkadaşlar bir de lazım olan şey şu pul. Bu pul ne işe yarıyor? Bu pul arkadaşlar şu aşınan yerin aşınan yerin kapatılmasına kullanacağız. Mesela örnek olarak e, yapmadan önce bir göstereyim. Şu pulu arkadaşlar bu şekilde zemine yapıştıracağız. Bunu yapıştırdığımızda arkadaşlar e, şu görmüş olduğunuz contayı da değiştirdiğimizde bu zemine sıfır bir şekilde oturacak. Oturduğu için de bu tamir gerçekleşmiş olacak. Su akıntısı olmayacak. Gördüğünüz gibi bir şöyle bakın. Yaralı bir hali. Bir de şöyle pul atılmış halde bakın. Şimdi bu nasıl yapıyoruz? Hemen bunu göstereyim. Şu görmüş olduğunuz iki sıvıdan, bunu silikonla yapanlar da var. İnternette görmüşsünüzdür belki. Karşınıza gelmiştir mutlaka. Ama ben bunun daha sağlıklı, daha sağlam olur. Çünkü bu normalde demir yapıştırıcısı olarak geçiyor. Çelik yapıştırıcısı olarak geçiyor. Bu siyahından biraz koyduk. Şimdi azıcık da beyazından koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunu birbirine karıştırıyoruz şu şekilde. Bayağı bir birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Bu arada da çok kötü bir kokusu var. Uzun süre sürmesi de bayıltıcı bir kokusu var bunun da. Şimdi arkadaşlar ilaçtan biraz şöyle alıyoruz. Şöyle şu pulun kenarlarına sürüyorum. Alt zemine basacak yere sürüyorum arkadaşlar bunu ben. Bu ne? İşte bir şeye karışmış. Neyse. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar sürdüm şimdi. Bunu musluğun içine şu şekilde atacağım. Şöyle atıyorum aşağıya.
Şu şekilde musluğun zeminine oturdu. Buradan şimdi bir şey yardımıyla şuradan gönderip şu alttan gördünüz mü? Alttaki o fazlalığı, aşağıya çıkan fazlalığı arkadaşlar buradan alıyorum. Yani su geldiğinde sıkıntı çıkmasın diye. Zaten bu kemik hal oluyor. Çok etkili bir kuruması var bu işin. Bir de şuradan yapalım arkadaşlar. Şöyle düzeltiyoruz. Yani bildiğiniz yaptığımız bir şey yok. O dişinde içinde kalan fazlalıkları falan kenarlara dolduruyoruz şu şekilde. Şimdi şu şekilde baktığınızda zaten benim şeyin ucunu da burada görüyorsunuz. Oraya kadar ulaşıyor. Bir problem yok. Bir kağıt yardımıyla veya bir şeyle dibinde kalan bulaşıkları da arkadaşlar, bulaşmış olanları da şu şekilde kenarlarını düzeltiverelim. Bu işlem tamamdır arkadaşlar. Şimdi az sonra tamamen kuruduğunda ben şurayı şu şekilde pulun üzerine gelen yeri de sileceğim. Olay tamamdır. E, contasını da değiştirip yerine taktığımızda akıtıp akıtmadığını size göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şu musluğun contasını da değiştirelim. Musluğun içini yaptık. Contasını da sıfırlayalım. Şöyle. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz musluğun içi tamamdır. Şimdi salmastrasını yerine takıp yerine montajına gideceğiz. Bu arada yaklaşık bir en az dört beş saat bunu kuruması lazım arkadaşlar. Ben bunu bir sıkayım. Daha sonra da başlığını takıp yerine bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar musluğumuzu tamir ettik. Şurasını kendini sardık. Arkadaşlar böyle bir durumda musluğu çok fazla sıkmayın. Ee, şu dipten kopma ihtimali oluyor. Başıma da geldi. Bu kez de onunla uğraşırsınız. Şu anda musluğu değiştirdik. Şu suları bir açalım bakalım.
Suları açtık şimdi. Arkadaşlar takmış olduğumuz musluğun yanına geldik. Videoda da izlediğiniz gibi musluğumuzu değiştirdik. Tamirini yaptık, yerine taktık. Böyle bir sıkıntıdan da kurtulmuş olduk. Ne kadar sıkarsak sıkalım musluk kapatmıyordu. Şu anda dediği videodaki izlediğiniz gibi e, ikiz tüple altını dolgu yaptık. Üzerine pul koyduk. E, arta kalan o e, macunu yapıştırıcıyla oranı temizledikten sonra kurumasını bekledik. Bir üç dört saat. Daha sonra kuruduktan sonra salmasrasını takıp başlığını takıp e, musluğu bu hale getirdik. Şu anda herhangi bir şekilde akıntı yok. Şu anda bir problem yok arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım böyle bir durumda karşılaşmazsınız. Karşılaşırsınız da nasıl yapıldığını görmüş oldunuz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şuraya bir yere Instagram adresimizi de bırakıyoruz. Güzel günlerde, iyi günlerde görüşmek üzere.